Selam Jelibonlarım, kanalınıza hoş geldiniz. Kafaları karıştıran bir görüntü sosyal medyada çok ilgi gördü. Videoda Jungkook olduğu söylenen bir kişi bir kızın saçlarını yapıyordu. Bu konuda da bana sorular geldi ve sizler için olayı derinlemesine araştırdım. Öncelikle fotoğrafa bakınca gerçekten Jungkook olabilir mi dedim. Videoyu izleyince ise aklıma Jungkook'un sevgilisi olmasa da bir program için çekim yapabileceği düşüncesi geldi. Gerçekten de saç stilinden tek kolunda bileğe kadar uzanmış dövmesiyle Jungkook'a çok benziyordu. Ancak araştırınca bu kişinin net olarak J K'miz olmadığını anladım. Şöyle ki bu görüntüler aslında Netflix Kore'de yayınlanan çiftleri buluşturma üzerine kurulmuş bir programa ait. Aynı Türkiye'de yayınlanan Kısmetse Olur'a benzetebiliriz. Neyse, bu kişi de orada yayınlanan yarışmacılardan Kim Jin-young. Kendisi programa girdiğinden beri saç stilinden kolundaki dövmesine, motor kullanmasından tavırlarına aşırı derecede Jungkook havası verdi. Bu video ise TikTok'ta yayınlanınca programı bilmeyen milyonlarca B T S fanının kafasını karıştırdı. Eminim şimdi bu tarz daha fazla videolar gelebilir. Ama bilin ki bu kişi bizim tavşanımız değil. Sadece onu uzaktan da olsa andıran bir başka yakışıklı. Sizlerin de konuya dair görüş ve düşüncelerinizi merak ediyorum. Hepinizi morluyorum. B T S'le kalın. Hoşça kalın jelibonlar.